Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Outlast çakması olan şu tipe bak, Allah cezanı versin. Outlive oynayacağız arkadaşlar. Evet, Outlast çakması oyunlar bayağı gelmeye devam ediyor. Bu sefer Outlive olmuş. Bakalım nasıl bir live olmuş göreceğiz. Burada saçlarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni kestirdim. Bence uzundu bayağı bir. İyi oldu. Beni de bir açtı yani. Bir açıldım şu an. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz Outlive arkadaşlar. Bu video beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bak, beğeni atmayı unutmayın bu videoya. Like'larınız, yorumlarınız ve abonelikleriniz önemli. Başından sonuna kadar da izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü Outlive'de, çakma Outlast'te başımıza ne gelecek? New Game diyorum, oyun türkçe.
It all began. I held the government to enact a short-term.
Ama çok uzun yazılar var. O yüzden bunu siz durdurun, okuyun.
That's at least what a spokesperson.
Ben okudum çünkü. Devam et diyorum. Devam ediyorum. Yardırıyorum. Evet. <laughs> Direkt böyle başlıyoruz. Okey. Yani Outlive arkadaşlar, hani yaşıyoruz bunu, anladın mı? Evet, yaşamıyormuşuz. <laughs> Bayağı ilk oyundan farklı olarak bir yerde kaza yapıyoruz. Aslında ikinci oyunda da helikopterde kaza yapıyorduk. Burada yani ikisinin birleşimi gibi olmuş. Ormanda başladık. Okey.
What happened? Did I wreck my car?
Ne oldu?
I can't remember.
Yardım.
<sighs> I better go find help.
Hmm, yardım bu. Bu ne la? O kamera mı o? Başladık yine. Evet. Ekipmana kamera eklendi. Kamera F ile açıyoruz arkadaşlar. Yani hiç benzemiyor bence Outlast'e. <laughs> Okey, bakalım Outlast kadar korkutucu mu ona bakacağız. Outlast kadar kaliteli mi olmasına bakmıyorum. Korku mu olarak bakacağım yani. Korku dinamikleri olarak bakacağız. Neyse, nereye gideceğiz şimdi biz? Buradan gidiyorum. Burada yol var mı la?
I'm pretty sure I can jump over this.
Okey, atladık. Tamam, zıplama var. Höle höle diye zıplıyoruz abi, tamam. Tam speedrun'lık oyun arkadaşlar. Çok güzel.
Looks like a dirt road up ahead. Maybe I can find help.
Hmm, tamam, yardım için çağırıyoruz, hadi. Gidelim o zaman. Şöyle zıplayarak gidelim de. Çok hızlı gitmiyoruz ama günlük güncellendi. Bir de bir günlüğümüz varmış. Toprak yolu takip edin. Tamam. Hemen takip ediyorum.
I should be able to crouch under this.
Çömelelim abi. Çömelmek bizim işimiz. Ne alaka bilmiyorum. Evet, gidelim. Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi abi geri döndü. Ee, sezon beş. Sezon kaç hatırlamıyorum burada. Neyse, ne alaka şu an ya. Ee, karantina. No entry.
This gate is covered in barbed wire. I need to find another way.
Kankam sadece bir geldim baktım ortama. Allah Allah, delirmişler ya. Günlük haberi güncelliyor. Tamam. O nasıl bir loading ekranıydı? <laughs> Direkt böyle wallpaper koymuşlar reisler. Aha, böyle bir ateş taze taze yanmaya devam ediyor.
Looks like there's a building up ahead. This is it.
Tamam, yardım için bina çok mantıklı geliyor bana. Ne oluyor la?
Oğlum sakin olun la. Bu ne? Kamera pili. Yeee, işte bu. Kamera pili bu.
Looks like there's a lever missing. It should be around here somewhere.
Buralarda bir yerde olmalı. Tamam. Kaldıraç. Acaba nerede? Kesinlikle buralarda değildir değil mi? Aha gördüm. Al işte hemen karşımıza çıktı reis. Nasıl alıyoruz bunu? Basılı mı tutuyoruz? Buna la? Lan? Ta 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 ta. Bu ne oğlum? Basılı tutuyorum, alamıyorum. Lan! Yere mi düş? Allah cezanı versin oyun. Oğlum bunu nasıl alacağım ben? Baba gel. Ha tamam. Salak. Basılı tutmak gerekiyormuş da bir iki kere falan bastım. Koy abi. Güzel koydun. Çevir abi, güzel. Tamam mıyız? Ne oldu la? Böyle.
Can't believe that little piece of metal actually worked.
Aa güzel. Ya ben bu oyunu oynuyorum ya. Abi Outlast olunca, Outlast'a yakın bir oyun olunca ben deliriyorum abi, gördüğünüz gibi. Yani çıldırıyorum ya. Nereye geldim la? Merhaba. Burada bir şey mi var? Yok. Suspect case of infection. Hmm, infect, infection falan varmış. Bu nasıl açılıyor? Kalp sesleri geliyor arkadaşlar. Bir ışık açalım mı? Oy. Fena değilmiş ha görselliği. Fena değilmiş. Aha. Merhaba. Kapı içinden geçtim. Kapının içinden geçtim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Burada sigara var. Sigara sağlığa zararlı. Oyun kaydedildi. Bir oyun kaydediyorsa
What the hell was that? Who just closed the door?
bir kapatanı görmedim de dumanı...
<coughs> This gas is toxic. There's gotta be something in this.
Hayda, ne yapacağım? Lan ne yapacağım? Kaldım, dur. Bir dakika. El mel o ne lan? Aa! Öleceğim oğlum. Kutu var burada. Oy, anahtar çıktı kutuda. Bu ne, testere oyunum oğlum. Oyun testereye dönüyor. Bir jumpscare falan yaşayacağım abi kesinlikle. Hangi kapıyı açacağım bilmiyorum. Burayı açamıyorum. Burası mı? Neresi açılıyor la? Aha. Dolaba niye kit koydunuz oğlum siz? Kit. Oy, gizemli dolaplar. Gizemli dolaplar. Aha. Tamam, güzel. Burası nereye? Bir anahtar daha buldum. Anahtar simülasyonu, hoş geldin. Ay!
Ah, the key doesn't fit in this door.
Dayı kolay gelsin. Ne diyor? Away bir şey yazıyor. Bir şeyden uzak dur diyor. Umarım dururuz <laughs> yani. Çok duracağımı düşünmüyorum ama hayırlısı diyelim abi. Şöyle gidelim. Ee, şimdi anahtar aldık. Burası. O ne lan öyle? Doktoru...
It's so dark.
Oy.
I need to find the circuit breaker and turn the power back on.
Gözlere bak, gözlere. Telefon çalıyor. Ne var? Alo.
Oğlum kapatmayın. Arıyorsunuz kapatıyorsunuz ya. Arayıp kapatmayın işte abi. Konuşalım. İnsan gibi muhabbet edelim. Bir kere de açık olsun şu kapılar ya. Hep anahtar, hep anahtar. Abi bilgisayarda şey var mı? Outlast. Bu ne? Güzel. Açılmıyor. Bak bana öyle bakma. Bunda bir şey var kesin abi. Gözleri mözleri oynayacak. Bu açılıyor mu? Zorluyorum. Hala gaz geliyor. Şu kapıyı kapat Allah rızası için. Gaz gelip gelip duruyor abi. Hah. Şuralara bakalım bir şeyler var mı? Yok abi. Göz açık değil. Bu göze de bir anahtar lazım. Fotokopi çıkartalım. Yok. Dosyalar var. Bakılmıyor. Anahtar var. Anahtar envantere eklendi ama hangi anahtar? Çorap mı lan o? Dur. <laughs> Oğlum gaz nereden geliyor? Ben kapıyı kapattım. Neyse tamam. Çok şey yapmıyorum. Abinin gittiği yer. Abi. Neyse en azından akıl hastanesine geçmiyor arkadaşlar. Bu da bir şey yani, gelişme. Outlast çakması diyoruz belki. Aa, jeneratör. İndir abi. Bir şey olacak. O onanı.
Yes! The power's back on.
Sakin kanka.
Now let's try to get into the room with the gas tank in it.
Kanka sakin ol. Dur önce şuralara bakalım. Kalem var. Çok umurumda değil. Abim çok öksürüyorsun ya. Burası açılmıyor. Baba çok öksürüyorsun baba. Ne içtin baba? Gazdan içtin herhalde. Gazdan aldım biraz. Bir yudum. Buradan mı gideceğim? Aa, kapı açıldı şurada. Bir dakika. Burada anahtar. Yok. Biz oradan gideceğiz arkadaşlar. Gidiyorum. Hadi bismillah. Açıl. Merhaba. Aha dayı. Dayı dayı. Buna da televizyonlar mavi ekran vermiş. Ya nerede veriyor bana bunu gazı ya? Oğlum gaz gelmiyor buraya. Aha bir anahtar. Anahtar simülasyona dön. Burası bizim oda mı? Kamera soru işareti. Ee, habire pil aldım abi. Dört tane pilim mi var? Kaç tane pilim var onu da bilmiyorum. Eğildim, korkuyorum. Neyse gaz çok bir şey yapmıyormuş bize. Gazımızı alıyor herhalde, anlamadım. Bir anahtar da ona la bacak. Ay. Bacak dikkat. Bacak dikkat abi. Adam böyle masada gebermiş. Güzel. Burada matematik soruları falan var. Ee, mantıklı şeyler var. Tamam, anahtar aldım abi ben. Ha, benim o tarafa gitmem lazım, dur. O tarafa da galiba şöyle gideceğim. Aha. Aa, buraya geldim. Eyvah eyvah, yandık. Ablam çok güzel duruyorsun. Ben bunu alıyorum, kaçıyorum. Daha doğrusu.
Ne dedini?
Yes! Looked like it worked. I should be able to head outside now.
Umarım çıkabilirsin. <laughs> Baba umarım çıkabilirsin. Bir jumpscare bekliyorum arkadaşlar. Şu feneri kapatalım. Aa, pil doldurdum, okey. Tamam, dışarı çıktım. Biraz dışarı çıktık gibi olduk ama bakalım ne olacak. Aa. Sakinim. God can't save you. Oyun kaydedildi. Bir oyun kaydediliyorsa <laughs> başladık yine. Buradan gidilir. Lan! Köpek falan mı gelecek? Valve buldum. Tak abi. Bunu nereye takacağım acaba? Arkadaşlar ee, ben galiba gideceğim. Ananı!
Looks like the gas caught on fire from some of these broken pipes.
Lan öldün konuşuyorsun. Lan bu ne? Dark Souls fontu. Oğlum adamlar oyuna Dark Souls fontu U D'de eklemişler. Allah cezanızı versin ya. Nereden başladık? Tam buradan gidiyordum. Bir kere şuradan gideyim bakayım ya. O ne lan? Aa! Gir cama gir. Abi frame frame atlıyor. <laughs> O ne lan, Allah cezanızı versin. Oğlum bu nedir ya? Bu nedir ya? Dur aldım şunu. Oğlum bayağı orası yangın yeriymiş ya. Ben nereden bileyim? Ona da havada bir şey. Dur, yaratıkla kapışacağım herhalde. Bekle, aldım, valve aldım. Valve aldım abi, dur. Soldan mı çıkacak, sağdan mı çıkacak? Soldan mı sağdan mı? Buradan git. Ses çıkmadı değil mi? Şöyle gidelim bari.
Seems like there's a valve missing.
Elimde elimde. Elimde. Bu bir yerden zıplamasın kanka. Güzel güzel gittik ya. Tam o sağdan gitti, ben soldan yardırıyorum. Hala gelmeyecek gibi görünüyor. Gelecek mi gelmeyecek mi emin değilim. Şu an kafam kar... Nereden gideceğim? Doğru doğru progress gidiyorum. Oyun kaydedildi galiba. Tipe bak, gerizekalı. Dur. Saklan saklan. Umarım saklanma mekanikleri çalışıyordur. Galiba arkadaşlar şey yapacağım, dur. Galiba o öldüğümüz yer var ya, oradaki yangını söndürdük. Tamam. Tamam, bu kapıdan gidiyorum artık herhalde.
Looks like the gas caught on fire from some of these broken pipes.
Nasıl gideceğim ya?
Tamam, bunu da çalıştırdım. Ha, bunları şey yapacağım. Sıra sıra bulup. Anladım. Sonra buradan gideceğim. Burada arkadaşlar Discord'a gelmediyseniz e, açıklama kısmında Discord linkimiz var. Oradan da hem yayınlara, Twitch yayınlara hem de YouTube'da videolara ulaşabilirsiniz. YouTube'da da yayınlar yapacağım bu arada ya. YouTube'da şöyle bir korku oyunu yayınları falan yapalım sizlerle. Eğlenceli olur. Ne dersiniz? Yorumlarda bekliyorum. Umarım burası değildir orası. Burası. Tamam. Tamam. O hallettik. Burayı hallettik. Uy, kamera açıları fena. Soru işareti. Tamam, oraya gideceğim. Jumpscare yiyeceğim abi. Galiba öyle bir şey hissediyorum şu an. Oraya gideceğim ve gebereceğim. Umarım öyle bir şey olmaz. <clears throat> Yani... Aa! Aa, kafam çarpıyor. Nereden gidecektim lan? Titredim, on canım kaldı. Titredim, on canım kaldı. Sağlık. Sağlık, sağlık. Nasıl yiyorum sağlığı? Tamam, kullanmak, kullan. Kullandım. Bir tane daha kullandım. Ağrı kesici ağrıyı gidermek için kullanılan bir ilaçtır. Allah Allah. Beyin iki bin beş yüz I Q. Ne geğiriyorsun ya? Bu da geğirip geğirip duruyor. Oğlum bizim gideceğimiz yer nerede? Tüm ihtişamıyla kendisinin kıçını görüyorum. Hah, geldim, burası mıydı? Hah, burası ya. Sonunda şükür. Tamam, kart.
I need to return to the lab and find the key card.
E ananın gözü yani şimdi. Ha biri bir şey istiyorsunuz benden ya. Need the access card. Nereden bulacağım şimdi kartı ben? Sevgili oyun. Kart olmuyor mu? İlla kapı, anahtar, kart. Yok babam, babaannemin bıyıkları. Yok anneannemin bir şeyleri falan yani hani. Yorma beni, yorma beni. Aa! Aa! Dur, dur, dur. E sıkıştım ama. E sıkıştım ama ben. Ama nasıl vuruyorsun hava havadayken? Evet. Arkadaşlar bir Souls oyunundan sizlerle <laughs> sizlere bir Souls oyunundan gösterdiğim görüntülerle gördüğünüz gibi e, güzel şeyler yaşadık.
I need to return to the lab and find the key card.
Arkadaşlar böyle bir oyundu. Yani işte kamera var, orman, ondan sonra jumpscare ama çok kötü jumpscare'ler. Fena değil yani. Aslında o kadar kötü değil. Ya yaratık kötü. Yaratık kötü bayağı. Yani yaratığın böyle e, F P S'si falan düşüyor. Böyle animasyonları frame atlıyor böyle falan. Değişik bir oyundu. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun devamını istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Like'lar, yorumlar ve abonelikler önemli. Like sayımızı yukarı çıkartalım. Gameship uygulamasında indirmeyi unutmayın. Bu tarz oyunları uygun fiyatta yüzde yirmi indirimle alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.